Bu nefes egzersizimizde akciğerlerimizin göğüs kafesi içinde biraz daha rahat etmesini sağlamak üzere göğüs kafesimizi biraz daha genişleterek nefes almayı kolaylaştırmak üzere çalışacağız. O yüzden de nefes alırken benim yönlendirmelerimle kollarımızı önce yukarı yattığımız yerde ve sonra geriye doğru açacağız. Yatarak yaptığımız bir nefes bu. Kolları arkaya mesafe bırakacak şekilde yatarsak benim yönlendirmemle yukarı geriye diye nefes alıp vererek biraz daha göğüs kafesini esnetmeyi, akciğerleri rahatlatmayı planlıyoruz. Haydi şimdiden şifa olsun.
Always someone is assigned to the
Derin nefesler alıp verin.
and there is no unemployment job.
Burnunuzdan alın, karnınızın en altına ve yavaşça bırakın.
So there will be always a always someone.
Burnundan derin nefes al ve bırak. Al nefes, bırak. Nefes al, bırak. Al, bırak. Al, al, al. Bırak, bırak, bırak. Al, al, al. Bırak, bırak, bırak. Al, al, al. Bırak, bırak, bırak. Nefes al, nefes ver. Al nefes, ver nefes. Al, bırak. Şimdi nefes alırken sol elinizi yukarı doğru kaldırın. Yukarı ve geriye, nefes verirken indirin. Al nefes, kaldır, yukarı ve geriye, geril ve bırak. Nefes al, kaldır kolunu, uzatabildiğin kadar geriye ve nefes verirken bırak, indir. Yavaş yavaş tekrar al nefes ve ver nefes. Al, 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 ver, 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 ver. Al nefes, ver nefes. Kol hareketini bırakın, nefes alıp verin. Nefes al, ver. Nefes al, ver. Burundan al. Ağızdan bırak.
Şimdi diğer kola aynı şeyi yapıyoruz. Nefes al, kaldır sağ kolunu geriye, geriye. Nefes ver, indir. Al nefes, kaldır. Ver nefes, indir. Çok güzel. Al nefes, kaldır. Geriye doğru gerisin kolun. Ver nefes, indir. Al nefes, kaldır. Geri, geri, uzan ve nefes ver, indir. Al nefes. Haydi geriye, ver nefes. İndir, kolu indir, nefesi aynı anda bırak. Nefes al, kaldır geriye, nefesinle kolun uyumlu gitsin ve nefes ver birlikte indir, indir, indir. Kol hareketini durdur, nefes alıp vermeye devam et. Al nefes, ver nefes. Al nefes, ver nefes.
Sorry, Hazreti Abdülkadir Geylani Gauss was the head
Al nefes burnundan, ver nefes ağzından. Al, bırak. Şimdi iki elinle birlikte nefes alırken iki elini birden yukarı ve geriye uzat, uzat, uzat. Ve nefes verirken aynı şekilde senkronize indir. Al nefes, uzat, yukarı, geri, geri, geri ve nefes ver, bırak. Süper. Al nefes, kaldır, geriye uzan, uzan, uzan ve bırak. Al nefes, yukarı, geri, uzan, gerinir gibi ve nefes ver. İndir, indir, indir. Harikasınız. Al nefes, yukarı ve geriye uzan, uzan, gerdir koltuk altlarını ve nefes verirken tekrar indir. Kol hareketini durdurup nefes alıp vermeye devam edin. Al nefes, ver nefes. Al nefes, ver nefes. Al nefes, ver nefes.
Şimdi kollarınızı yana doğru açın nefes alırken. Göğüs kafesiniz açılsın, gerilsin ve nefes verirken öne doğru kavuşturun kollarınızı. Harikasınız.
Because they had
Nefes al, yanlara aç, aç, aç. Nefes ver, öne doğru kapat.
one of the machines
Nefes al, aç. İki yana doğru gerebildiğiniz kadar gerin ve tekrar birleştirin nefes verirken. Yana doğru açın ve göğüs kafesinizin genişlediğini hissedin ve önde birleştirirken nefes verin. Harika. Aç yana, genişle, genişle, aç göğsünü, aç göğsünü, çek nefesi, bırak ve kapat.
same day,
Haydi bir kez daha. Aç yanlara, nefes al, gerdir ve nefes ver. Önde birleştir. Kol hareketini durdur, nefes alıp vermeye devam et. Al nefes, ver nefes. Al nefes, ver nefes. Sıralı ve bağlı nefesler. Al, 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 ver, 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 ver. Al nefes, ver nefes. Al nefes, ver nefes. Nefes verme sesinizi duyun. Al, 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 ver, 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 ver. Al, ver.
to wait until and this guy never came.
Al,
That assigned the thief who is staying in beside this, behind this door, and
ver. Nefes al, nefes ver.
they put this guy on the side in place of the guy.
Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Nefes al, karnın şişsin. Nefes ver, insin. Nefes al, nefes ver. Sadece nefesine odaklan, al ve nefes ver. Odaklan nefesine. Bırak. Nefes al. Nefes ver. Nefes al. Nefes ver. Al. Bırak. Nefes al. Bırak. Rahatlat bedenini. Nefesin rahatlasın, bedenin rahatlasın. Rahat, sakin, derin nefesler. Tüm bedenini hisset.